Selamlar sevgili dostlar. Yine güzel bir kayıtla da sizlerle beraberiz. Zor bir harita fakat dostumuz Metanotrotyl isimli ilginç isimli arkadaşın Kobrasıyla olan Fadin madalyalı sağlam maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Donanımını göremedik. Muhtemelen saha geliştirmeleri tam değil. Donanımı göstermiyor. Kobra'yı biliyorsunuz arkadaşlar. Benim herkese tavsiye ettiğim jeton tankı alacaksanız bu tankı alın dediğim tank. Çünkü bana göre koleksiyonluk değeri olan bir tank. Diğer tanklara göre çok farklı özellikleri var. Şimdi bahsedeceğim. dört mermili şarjörlü bir sistemi var arkadaşlar. dört mermiye, yani şarjörüne eğer dört tane heat mermi, yüksek delen heat mermi yüklerseniz iki yüz altmış sekiz deliyor, üç yüz altmış alfalı. Ancak gold patlayıcı yüklerseniz iki yüz on deliyor ve dört yüz doksan alfalı. Biraz önce gördüğünüz gibi beş yüz yetmiş üç hasarlar falan görebiliyorsunuz. Benim bir tane S T B'yi, Leopard'ı falan tek şarjörde oyundan düşürmüşlüğüm var. Ee, Cobra çıktı. Tankın özelliklerini gördükten sonra jeton biriktirip
Requesting support.
aldığım ilk tank. Tabi zamanında Şarfutur'dur, Faz bir'dir aldım ama hiçbirinden de öyle bir çok keyif alarak oynamadım.
Help!
Ama Cobra ile maçı denk gelirse arkadaşlar gerçekten rakibi ağlatabiliyorsunuz.
Moving to cover your flank.
Arkadaki Apache'yi oyuna sokmaya uğraşıyor da onun pek niyeti yok. Muhtemelen yüz iki yüz V N sekizli bir arkadaşımız, oyunu bilmeyen biri.
I need your help.
Namlusu eğilen bir tank. Onun haricinde taretinde belli oranda zırhı var. Gövdesi zırhsız.
Help!
Hala şunla, şunu oyuna sokmaya uğraşıyor. O kardeşimizin pek oyuna girmeye hak niyeti yok. Tekrardan bir yükseliyor. Yine spot yedi. Muhtemelen önündeki çallarda adamlar var arkadaşlar.
Support my position.
Ben jeton tanklarıyla ilgili video yapmıştım. Tekrar isteniyor. Abi tekrar bir, e, günceller misin videoyu falan diye. Bana göre arkadaşlar jeton tankı olarak alabileceğiniz ilk tank Cobra. Alma, al, yani almanız gereken. Çünkü gerçekten e, maçı denk gelirse çok keyif aldırır. Özellikle böyle zırhsız bin sekiz yüz iki bin canlı bir tanka denk getirdiğinizde yaklaşık altı saniye, hatta ilk mermi attıktan sonra dört buçuk saniyede dört mermi atıyorsunuz. bir buçuk saniye mermi geçiş aralığı var. Çat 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 diye geliyor. Yani rakibi böyle e, tribe sokuyor. Adam daha zayıf zırhlıysa, can puanı düşük bin altı yüz bin sekiz yüz bir şeyse adam daha mevzuyu uyanmadan garaja gidiyor hatta. dört pardon üç atışta kaç vurdu bir sayayım şöyle. dört, sekiz, on iki, yaklaşık bin dört yüze yakın hasar attı arkadaşlar. Bir anda bin dokuz yüz yirmiye çıktı hasarı.
Requesting support.
kırk küsür saniye bandında yüklüyor. Ee, yani ortalama kırk diyebiliriz. kırk kırk bir saniye bandında yüklüyor. Dediğim gibi eğer patlayıcıyla oynarsanız gerçekten keyif alırsınız. Onun haricinde de diğer tankları belki biraz Kunze. Ee, o da topundan dolayı, gizliliğinden dolayı. Onun haricinde Faz birdir bilmem işte diğer tanklardır. Çok bir bence jeton harcamaya değmez. Ben direkt tahvile çeviriyorum, çeviriyorum arkadaşlar. Ee, Kayra donanım yapabilirsiniz. Ama Cobra'yı alın derim, eğlendirir. Bakın bazen böyle delmez. Deldiği zaman da dört yüz yetmiş vurup iki yüz yetmiş bir yakabilirsiniz. Patlayıcı attığınız için yangın çıkartma olasılığınız da gayet yüksek oluyor. Oyun altı üç. Can puanlarında bin altı yüz kadar gerideler. Tekrardan doluma girdi. Şurayı bir hızlandırayım, çabuk yapsın dolumu.
Support my position.
Israrla yanındaki Tiger ikiyi oyuna sokmaya çalışıyor ama adamın hiç oyuna girmeye derdi yok.
Moving to support your position.
Görüyorsunuz dört atışta, üstelik atışın biri e, delmedi. Şarmurat'ı bin altı yüz elli vurarak garaja gönderiyor. Tekrardan dolumunu hızlıca yaptıralım. Çünkü dolum arası çok uzun. Oyun altı altıya geldi. iki bin can puanı öne geçtiler bu arada. Spot yememeye başlayınca kendini bir ön atlatıyor ama yanında bir Boras varmış. beş yüz otuz iki vuruyor. İkinci mermisi denk gelmedi. O Borask'ı bitirmek isteyecektir haliyle. Bir beş yüz daha geliyor ve Borask'ı da bin iki yüz elli candan garaja göndermeyi başarıyor. Scorpion açıldı. Ee, Cobra onu da sever patlayıcı olarak. R H M'den de bir atış geliyor. İşte tek sıkıntılı yönü bu uzun reload'u arkadaşlar. Görüyorsunuz bayağıdır reload'u bekliyor. Bir atış daha yiyecek muhtemelen. Delemedi. Şanssız bir atış. Fakat şanslı da iki atış yedi. İkisi de delemedi. dört kill altı bin yedi yüz hasara ulaşıyor. R H M yirmi beş dakikada nişan alamadığı için R H M'yi garaja gönderiyorlar. Oyun on bire sekize geldi görüyorsunuz. Bir anda çat çat iki üç tank oyundan düşürüp maçı kendi lehlerine çevirmeyi başardı. Tekrardan yüklemesini yapıyor. Bu sefer Heat yükledi. Çünkü patlayıcı iki mermisi kaldı. Heat'ten dört tane var. Hepsini olabildiğince kullanmak istiyor. İlk atış deldi. İkinci deliyor. Üçüncü isabet etmedi. Dördüncü de garaja gönderiyor. yedi bin altı yüz doksan beş hasar. beş kill. on dört bin V N sekizlik bir maç çıktı şu dakikaya kadar.
Yani takımı da inanılmaz pasif oynuyor aslında. Karşıda üç tank kaldı sadece. Hiç atak matak yapan yok. V T A U F A atış yapmadı. Spot yazsın istiyor muhtemelen. Veya Fadin almayı kafaya koydu. Onun için bekliyor. Panzernik açılıyor. Evet, Fadin için bekliyor arkadaşlar. Belli oldu kardeşimizin derdi. Bakın ısrarla bekliyor, atmıyor, görüyorsunuz. Ve Panzernik'ten sektiriyor. Yani takımı hala basmıyor. İnanılmaz pasif oynuyorlar. Bir atış daha yemesini bekleyecek muhtemelen. O atış gelince Fad-, Fadin'i alıyor. sekiz bin dört yüz seksen bir hasar. bin sektirme, iki bin dokuz yüz on beş baz deneyimle bir Kobra'ya göre muazzam bir hasar. Çünkü bu tankın mermisi biraz az arkadaşlar. Çoğu zaman çıkmaz böyle maçlar ama dört K beş K rahat attırır. Ee, Metonot, Metanotrotyl, Tro, Trotil diye okunuyor sanırım ismi. Daha demin yanlış okumuşum. Maşallah geliyor. Tankına üçüncü mükemmellik geliyor. üçüncü markını takıyor. Fadin madalyası çok değerli madalyadır. Ee, yüksek kalibre ve savaşçı madalyaları geliyor. sekiz bin dört yüz seksen bir hasar, altı kill, bin dokuz yüz yirmi baz deneyim aldı. yirmi sekiz atışın yirmi beşi isabetli, yirmi dokuzu, şey on dokuzu doğrudan deliyor arkadaşlar. Ee, muhasebeye baktığımızda da otuz üç bin E, krediyi kasasına gönderiyor. Geçen bir maçtan sonra yüz altmış bir bin Türk lirası demiştim hani espri olsun diye. Bir arkadaş gerçek anlamış. Abi gerçekten yüz altmış bir bin lira mı almış falan diye yorum atmış. Yok kardeşim, <laughs> o oyun içi krediden bahsediyoruz. <laughs> Kimse kimseye para vermiyor, üstüne para alıyorlar bu oyunu oynarken, haberin olsun yani. <laughs> Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like atalım arkadaşlar. Ee, abonelikler de çok önemli benim için. Hype puanı da verirseniz ekstra bal kaymak olur. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.